D. Hmm.
Aramızda bir hayvan gibi uyuyor. Onun annesi.
Om nom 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 nom. Nom nom nom. Nom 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 nom.
Hayvan hayvan ya.
Oh. Oh, la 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 la.
Araba
Oh.
Geri zekalı ya.
Kanka günaydın.
Günaydın.
Oğlum bu nasıl uyuduk? Aman gebeş kaplumbağa.
Araba egzozu gibi horladık galiba.
Ev hanımı, ev hanımı, ev hanımı, ev hanımı, ev hanımı. Nom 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 nom.
Anne.
Hmm.
Hayvan ya. Samet. Dünyanın en büyük hayvanı.
Nom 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 nom. Nom.
O hayvan.
Nom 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 nom.
Hayvan lan götünü.
Nom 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 nom. Nom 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 Samet yemeği çaldım kanka nom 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 nom.
Evet arkadaşlar.
O sesim, sesim gelmedi değil mi lan? Ömer sesim geldi mi?
Geldi gebeş kaplumbağa sesini s-
Benim şu an sesim geliyor mu peki?
Gelmiyor, senin sesin gelmiyor, ben sanacağım.
Beyler gelin bak okul var okul var.
Oğlum okul var lan harbiden.
Yokuşlasanıza.
Okula gidelim. Pırra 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 pırra.
Oğlum bizim arabamız yok ki.
Ben süreceğim.
Ehliyetimiz de yok bizim.
Araba. O zaman ehliyetsiz araba süreceğiz.
Kanka benim bakkal. Bir dakika.
Mert kanka babamız kızıyor oğlum. Hatırladım mı? Azarlamıştı bizi.
Kanka dur ben sürebilir miyim?
Ben süreyim ya. Gebeş.
Yo yo.
Oğlum biz on yaşında, on yedi yaşındayız kanka, polis ceza kesiyor bu arada.
Tam bir şey olmaz.
Tamam kanka ben
Hani bir de e, geceleri egzoz patlatan var ya.
Ha.
Geceleri egzoz patlatan adamlar gibi şu anda.
Hmm.
Mert ehliyeti çoktan mı aldın Migros'tan mı?
Hmm. Kanka BİM'den almış, BİM'den.
Ne? Oğlum bilmiyorum.
<laughs>
Ay seni süreceğin arabayı ben. Arabadan in lan.
Enes Batur
Arabadan in lan. Arabadan in, arabadan in. Senin ağzına vuracağım.
Enes Batur kazan.
İn lan arabadan. İn lan arabadan. İn lan arabadan. Senin ananı sikeyim oğlum. Senin araban da senin de. Allah.
Bir kişi öldü. Senin annene bakma yok senin orospu.
Ben de vardım okula ya.
Ciğerlerim götümden atıyor.
<laughs> Benim de.
Okula, okula gelmeyen annesi.
Canım götümden akıyor amına koyayım. Samet neredesin?
Beyler ders matematik.
Ne matematik mi hiç sevmiyorum ya. Kaynatsak mı kanka? Kaynatsak mı?
Bilmem kanka.
Abi gel kaynatak ya.
Soruya bir bakacağım.
Soru neymiş?
Aga matematik hocası bu arada biri olacak aramızdan.
Kanka ben bir şey yazacağım.
Aramızdan bak.
Oğlum, oğlum ilk ben yazacağım.
Dur kanka bir beklesene ne olur bir dakika.
Tamam bekle kanka bekle, şu an yazdım ben bile.
Kanka sen benimkine bir bakar mısın? Bak kanka.
He.
Hoca iki artı iki dört diyor ya, bak bir şey yazmayın. Hoca bunu soruyor.
Ne? Besin?
Evet, senin gözlük numarası.
E besinin de gözlük numarası. Kanka biz kaçıncı sınıfız?
Beyler gelin dersi kaynatalım.
Aynen. Ders kaç derecede kaynar?
Şimdi birisi hoca olacak, birisi hoca olacak.
De. Kanka ders matematik ya.
Evet çocuklar, derse hoş geldiniz.
Hiç sevmem.
Oha, ne yapıyorsun amına koyayım?
<laughs> Lan!
Hocam.
Hocam! Bu ne?
Hocam.
Oğlum otur lan.
Hocam yardım.
Ne aldın? Aldım lan.
Sıfır.
Hey hocam Allah aşkına sadece motorla içeri giriyorsunuz. Bir de selam çocuklar diyorsunuz. Bir de Allah aşkına dalga mı geçiyorsunuz siz?
Hocam. Hocam bakar mısınız? Hocam bakar mısınız?
Hocam bakar mısın?
Soruyu bilin. Soruyu bilin.
Hocam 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 hocam. Hocam otuz bir mi?
Evet oğlum, şimdi birazdan peçete akıtacağım sana, bir dakika gel gel.
Hocam. Hocam.
<laughs>
Allah'ın
Gel. Oğlum bekleyin, geliyorum.
Kanka gel.
Parmak kaldı.
Sınıfta oturun tamam mı? İki dakika. Sadece iki dakika.
Tamam hocam. Tamam hocam. Bakın koş.
<laughs>
Koş. Hocam kokum gelmiş ya, ondan dolayı kaçtım.
Hocam bokum geldi.
Benim adım Şerafettin Karabela.
Hocam bokum geldi.
Hocam hocam. Oğlum bak Ömer şunu yapmadan oynayalım ben.
Başladı. Kanka hocam yeni beleş araba.
Geç lan. Geç lan. Git. Bekleyin lan orada. Bir dakika kanka.
Ömer anneni.
Geldim.
Oğlum hayvanlık yapmayın şimdi.
Çocuklar.
Ya
Nasılsınız bakalım?
abi adam gibi yapalım şunu bak.
Evet
Seni getireceğiz
Hadi.
çocuklar.
şeyimi.
<laughs> Evet. <laughs>
Ya oğlum şunu kapat onu. Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar.
Gol gol yürü kalk.
Ne?
Ya oğlum Allah çıkacağım. Vallahi çıkacağım bak. Ya çıkacağım amına koyayım, yapma yapma.
Oğlum bu ne ya kanka, bu ne ders, hoca gelmedi. Hoca bir atla geliyor, bir arabayla geliyor, bir motorla geliyor. Şimdi neyle gelecek?
Allah Allah oğlum.
Oğlum bir buraya ev sokmadı kaldı. Bir ev sokacak buraya en sonunda. Öyle olacak.
Usta şeye getir.
Kanka en son karavan getirmedi lan, bir karavan getirsin. Zaten dün de buraya arabayla girdi. Bugün de karavanla girer yani.
Ya hocam. Hocam bana.
Lan.
<laughs> Evet çocuklar.
<laughs>
Lan pijamaları değiştirmemiş.
Aa!
Kanka gel dersi kaynatak gel. Kanka gel. Bokum geldi.
Evet kanka. Öğretmenim bokum gelmiş mi?
Hocam benim de bokum gelmişti.
Hocam resmen hocam da büyük tuvaletim geldi de. Tuvalete gidebilir miyim hocam? Hocam tuvalete hocam tuvalet.
Lan hocam silahla girdi içeri. Hocam bokum geldi.
Hocam.
Geliyorum.
Mert, Mert, Mert. Kanka gel bokum geldi gidelim. Ta tuvalete tuvalete gidelim dersi kaynatalım gel.
Ders. Mal hoca olduğu için.
Yani.
Hoca engellemez bu. Hoca bize yardım ediyor bildiğini.
Hı. <laughs>
Hoca erkekler değil mi kanka?
Bu erkekler oğlum bak.
Ömer.
Bak.
Gel bir.
Oğlum bura erkekler var da. Bura erkekler bak.
Ömer bir gel.
Piksel var.
Erkekler Ömer bir gelsene. Hocam ben bir tuvalete gidebilir miyim? Of.
Hocam bokum geldi.
Pis var.
Lan kızlara girdin gerizekalı.
Evet biliyorum ama.
Çocuklar.
Hocam ee, buraya giremem.
Ulan ulan.
Hocam.
Evet şimdi. Camları kıralım.
Ömer inşallah sesim geliyordur.
Ah.
Oğlum mikrofon tek mi kol?
Hocam bitmedi.
Hocam kızlar tuvaleti biraz var. Ömer sıçtın sıçtın ya.
Hocam bitti. Oh. Hocam tuvalet taştı.
Sıçtın doymadın.
Hocam tuvalet taştı, sıkıntı olur mu?
Of of o tuvalet kırıldı da kesin var ya.
Hı. Ah. Hocam bir rahatladım var ya.
Hocam H G. Hocam H G. Hocam H G.
Hocam Ege hocam.
Ya.
<laughs> Hocam Ege hocam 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 Ege hocam.
Ya.
Hocam Ege. Hocam selamünaleyküm hocam.
Otur lan şuraya.
Hocam selamünaleyküm. Hocam bakın selamünaleyküm.
Otur.
Selamun aleyküm hocam. Hocam hocam hocam. Hocam bir dakika. Hocam bir dakika. Hocam ucunda. Hocam ucunda. Hocam ucunda.
Sakin ol Ömer.
Ah.
Hocam bir bakar mısınız? Hocam bir bakar mısınız? Bak el kaldırıyorum. El kaldırıyorum.
Şimdi son sınıfın öğrencileri lan.
Hocam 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 hocam. Nasılsınız hocam? Hocam hocam hocam. Hocam hocam hocam. Nasılsınız hocam? Hocam hocam hocam. Osurum geldi. Hmm. Mert.
Hı.
Kanka yerinde niye oturuyorsun?
Aa, yardım edin, bu çocuklar kafayı yemiş.
Neredesin öğretmenim?
Hoca...
Hocam neredesiniz hocam?
Oğlum ne oluyor lan?
S A. Hocam ne yapıyorsunuz hocam? Oy hocam hocam o hocam hocam. Hocam hocanın yardımcısı lan bu. Nine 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 let's go. Şimdi arkadaşlar size bir tane sergi yapacağım.
O arkadaşlar ne yaptınız oğlum?
Dan diri diri dan dan let's go. Hocam size para vereyim mi alın?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Money money money.
Lan benim benim Samet.
He kanka ne yapıyorsun lan gebeş kurbağa?
Efendim. Oğlum hoca az önce kaçtı lan, don değiştirmeye gitti eve. Ne yaptınız?
Don değiştir baby. Kanka alt üstü altımıza sıçtık. O sonra osura osura tuvaleti kırdık. Sonra müzik çaldık. Sonra hocayı kudurttuk.
Hocam. Tuvalete gidebilir miyim?
<laughs> Samet ama Mert kanka Samet geldi. Kanka Samet geldi. Bak Samet.
Biliyorum. Hayali hocam.
Kanka. Dur.